7. sınıf 2. deneme soru çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Bir örüntü veriyor 8n-1. Bu sayı örüntüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir diye söylemiş. Önce 1 vererek n'e 1 vererek başlayacağım. N'e 1 verdiğimde 8 kere 1 8, 1 çıkartırsam 7. İlk terimimin 7 olması gerekiyor. B ve D uyuyor zaten. N'e 2 verirsem eğer 8 kere 2 16, 1 çıkartırsam 15. Zaten artık cevap belli oluyor. Üçüncüyü denemeye gerek yok ama üçüncüyü değer yerine koyarsak zaten cevabın 23 olacağını görürüz. O yüzden cevap D şıkkıdır. İkinci soruya bakarsak burada bir bilgi vermiş cebirsel ifadelerle ilgili. İç içe girmiş kaplar varmış. Bunların ilkinin yüksekliği S artı 1 olduğunu söylüyor ve diğerlerinin her birinin yüksekliği 3 santim daha kısa olduğunu söylüyor soruda. O zaman biz ikincinin yüksekliğini bulmak için birinciden 3 santim çıkartmamız gerekiyor. S artı 1'den 3 çıkarttığımızda benzer terimlerin toplamını çıkarabildiğini biliyoruz. O yüzden artı 1'den eksi 3 çıkarsa eksi 2, S'ye karışmıyoruz. S eksi 2, yani ikincinin yüksekliği S eksi 2'dir. Bunun da daha 3 santim kısa olduğunu bildiğimiz için S eksi 2'den de 3 çıkartıyoruz. S eksi 5. Bu üçünün toplamını sormuş bize. Toplarsak S eksi 5, S artı 2 ve S artı 1. 3S eksi 5 eksi 2 daha eksi 7 artı 1 daha eksi 6. Bize dikkat edersek katsayıları toplamını soruyor. Katsayı dediği şey başındaki sayılardır. 3 eksi 6 toplarsak eksi 3 olduğunu rahatça görürüz. Üçüncü soruya bakıyoruz. Uzun bir soru ama kolay bir soru. İlk önce bunu bir örüntü gibi düşünebiliriz. Bir tane soru anahtarı varken ikincide 6, üçüncüde 11, dördüncüde 16 olduğunu görüyoruz. Böyle bir ilişki kurulmuş. Buna göre hangisi doğru verilmiştir diye soruyor. Dikkat edersek dördüncüde 16, beşincide de 21 olduğunu görüyoruz. Zaten bunları şıklara baktığımızda diğerlerinin yanlış olduğunu görüyoruz. Genel olarak teriminin 5n-4 olduğunu rahatça görmemiz gerekiyor. Çünkü 1 verdiğimizde n'e 5 kere 1 5, 5'ten 4 çıktı 1 oluyor. 2 verdiğimizde 10, 4 çıkartırsak 6. Böyle böyle hepsini verdiğimizde hepsinin aynı çıkacağını görmemiz lazım. Demek ki genel terim 5n-4'tür. Cevap A'dır. Dördüncü soruyla devam edelim. Kantin sahibi Hakan Bey bir tost yapmak için aşağıdaki sucuktan 2 santim kalınlıkta parça kesiyor. Hakan Bey ikinci tosttan itibaren her tost için 15 mm kalınlıkta sucuk kullanıyor. Yapılan tost sayısı n olsun diyor. Kullanılan toplam sucuk uzunluğu milimetre cinsinden cebirsel ifade olarak gösterilecekmiş. Bunun sabit terim eksi değişkenin katsayısı sonucu nedir diye soruyor. Dikkat etmemiz gereken bir soru, güzel bir soruydu. Şimdi ilk başta kullanılan tostta sucuk şeyi 2 santimmiş değil mi? Bunu milimetreye çevirdiğimizde 20 milimetre olduğunu zaten bilgi olarak da vermiş üstte. O zaman biz n'e 1 verdiğimizde 20'yi bulmamız gerekiyor. Öyle bir cebirsel ifade yazmamız gerekiyor. 15n artı 5'i bulabilirsek Buna 1 verdiğimizde 15 kere 1 15 artı 5 20. 2 verdiğimizde dikkat edersek 20 zaten vardı. Üstüne 15 eklememiz gerekiyor. Yani 35 olması gerekiyor. Gerçekten de 2 verdiğimizde 35 çıkacak. 3'te 50 çıkması gerekiyor. 3 verdiğimizde 50 çıkıyor. Demek ki cebirsel ifademiz 15n artı 5'miş. Burada sabit terim dediği 5, değişkenin katsayısı yani n'in önündeki sayı da 15 olduğu için aralarındaki farkı soruyor. 5 eksi 15'ten cevap eksi 10'dur. Yani A şıkkıdır. 5. soruya bakarsak bir tavşan varmış. Her zıplayışında 2 birim sola doğru hareket ediyor diyor. Buna göre 4. zıplama sonunda üzerinde bulunduğu sayı aşağıdaki üslü ifadelerden hangisine eşittir diye soruyor. Her birinde 2 2 zıplıyorsa 4. de eksi 8'e gelir o zaman. Bunu da şıklardan hangisi eksi 8 diye bulursak D şıkkına bakarsak eksi 2'nin küpü, eksinin tek kuvveti eksidir. 2'nin küpü de 8 olduğu için ve sol tarafa gittiğini bildiğimiz için cevap eksi 8'dir. 6. soruya bakarsak Ayşe Hanım yastık dikerken telefonu çaldığı için iğneyi yastığa aşağıdaki gibi batırıp telefonunu cevaplıyor diyor. Yastık yüzeyini başlangıç noktası yastık içi negatif, yastık dışı ise pozitif kabul edilmiş. Yani o zaman K noktası burası da 3 santim olduğu için artı 3, yastık içi negatif olduğu için L de eksi 4'tür. Buna göre L küp artı K kare nedir diye soruyor. L dediğimiz şey eksi 4'tü. Eksi 4'ün küpü artı 3'ün karesinin ne olduğunu soruyor yani bize. Dikkat edersek eksi var. Eksinin tek kuvveti eksidir. 4'ün küpü yani 4'ü 3 kere çarpmak. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Buradan geliyor. 3'ün karesi de 3 kere 3 9. Toplarsak eksi 55 olacağını rahatça görürüz. 7. soruya bakalım. Bir modelleme vermiş. Tam sayılarda toplam olarak. Dikkat edersek eksi pullar var. Kaç tane var? Eksi 7. Artı 3 tane pullu topluyor. Bunların birbirine götürdüğünü söylüyor ve eksi 4 kalıyor. Bu toplama işlemine ait toplananlar kullanılarak bir rasyonel sayı yazılıyor diyor. Büyük toplanan, buradaki büyük toplanan artılı ifade olduğu için artı 3 daha büyüktür. Paydaya, daha sonra küçük toplanan ise paya yazılıyor. Yani eksi 7 bölü 3 olduğunu söylüyor rasyonel ifademizin. Bunun ondalık gösterimini sormuş. Bize ne yapıyorduk? 7'yi 3'e bölmemiz lazım. Eksiyi daha sonra kullanabiliriz. Şu an görmezden gelebiliriz yani. 7'yi 3'e böldüğümüzde 2 kere 3 6 1. 0 koyuyoruz, virgül atıyoruz. Onu 3'e böldüm. 3 kere 3 9. Dikkat edersek burada 1 olacak. Bu yanına 0 atacağım. Sürekli 3 3 3 3 diye gideceği için biz buna devirli ondalık sayı diyorduk. Sadece 3 tekrar ettiği için 3'ün üstüne çizgi koyuyoruz. Eksiyi de unutmuyoruz. O yüzden cevap A şıkkıdır. 8. soruya bakalım. Dünyada günümüze kadar en yüksek sıcaklık İran'da Ahvaz kentinde yaşanmıştır. Dünyada günümüze kadar en düşük sıcaklık ise Antarktika'da yaşanmıştır diye söylüyor. İran'da 54 derece, Antarktika'da eksi 93 derece olduğunu söylüyor. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş.
İran'daki sıcaklık Antarktika'daki sıcaklıktan 147 derece daha fazladır diye söylemiş. Dikkat edersek eksiden artıya geçiş yapacağız. O yüzden topluyoruz. Eksi 93 yani eksi eksi olarak düşünürsek artıya dönüyor işaretlerimiz. Toplarsak gerçekten de 147 çıkıyor. Birincisi doğru o yüzden. Antarktika'daki sıcaklık İran'daki sıcaklığın toplama işlemine göre tersinden diye söylemiş. 39 derece daha düşüktür. Toplama işlemine göre tersi diyorsa ne yapacağız? İşaretini değiştirmemiz gerekiyor. 93 eksi 93 artı 93 olur. Çıkartırsak 39 derece olur. İkisi de doğrudur o yüzden. 9. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki sayı doğrusunda tam sayılara toplamına işlemine ait bir özellik modelleniyor diyor. Bu özellik hangisidir diye sormuş. Dikkat edersek sıfırdan eksi 5'e gelmiş ve orada kalmış, yani orada kaldığını tekrar ifade ediyor ve sonucun tekrar eksi 5'e. Şimdi dikkat edersek toplama işleminde toplamın değişmemesi nasıl olur? Ancak etkisiz elemanla toplarsak değişmez. Bu da etkisiz eleman özelliğini gösteriyor. O yüzden cevap B'dir. 10. soruya bakıyoruz. Aşağıda kıvrılmış halde boyu 7 bölü 10 metre olan bir atkı verilmiştir. Bu atkı iki ucundan gelince boyu yukarıdaki uzunluğun karesi kadar artmıştır diyor. Buna göre ondalık gösterimini soruyor bu uzatılmış halinin. Karesini bulursak nasıl buluyorduk? Her iki tarafın karesi demek kendisiyle tekrar çarpmak demek. 7 kere 7 49, 10 kere 10 100, 49 bölü 100. Dikkat edersek bu kadar artmıştır diyor. Yani 7 bölü 10'un üzerine 49 bölü 100'ü eklememiz gerekiyor. Paydalar eşitlememiz lazım. 10 ile genişletiyorum. 70 49 daha 119 bölü 100. Bunda ondalık gösteriminde payda da 2 tane 0 olduğu için virgülden sonra 2 tane basamağım olacak. 1 tam %19 olarak gösterebilirim. Cevap yani B. 11. soruya bakarsak bize devirli ondalık gösteriminin formülünü de kuralını da vermiş zaten. O yüzden rahat bir soruydu. Buna göre diyor rastgele seçilen bir rasyonel sayıda pay ve paydadaki tam sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tam olarak bir adres belirtmediği için hepsini teker teker açmam gerekiyor. Zaten dikkat edersen birincisi rasyonel sayısı, rasyonel hale direkt çevrilebiliyor. Devirli değil. Bu rahat. İkinciye bakarsak sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Yani dikkat ederseniz sadece 2'nin üzerinde çizgi var. O yüzden 1'i çıkartmam gerekiyor. Daha sonra virgülün sağındaki devirli rakam kadar 9, 9 devirsiz rakam kadar 0 koymamız gerekiyor. Bir tane devreden var, iki tane devretmeyen var. O yüzden 900 diyoruz. İşlemi düzenlersek 11 bölü 900 geliyor. Bunları toplarsak 911 direkt A şıkkında görebiliyoruz. Cevap o yüzden A şıkkı. 12. soruya geliyorum. Aşağıdaki kesir kartları kullanarak rasyonel sayılarla çarpma işlemi modelleniyor. İlk önce buna bakalım. Hangisi doğrudur diye sormuş. Burası 2 bölü 5 olduğu belli. Burası da 1 bölü 3. Çarptığımız zaman Cevabın 2 bölü 15 olması gerekiyor. Zaten modellenen işlem de bu. Buna göre diyor ki A şıkkında çarpım çarpanların her ikisinden de büyüktür. Çarpım sonuçtu dikkat edersek. 2 bölü 15 diğerlerinin de paydalarına bu cevabı doğru diyebilmem için önce paydalarını eşitlemem lazım. Hepsini eşit hale getirmem lazım. 2 bölü 5'in 15 haline getirirsem 6 bölü 15, 1 bölü 3'ün genişletirsem 5 bölü 15 geliyor. Dikkat edersek çarpım çarpanların ikisinden de büyük değil. Hatta daha da küçük kalıyor. O yüzden A yanlış. Büyük çarpanın ondalık gösterimi 0 tam onda 4 ama devirli şekildedir diye söylemiş. Burada büyük çarpan dediği 6 bölü 15. Bunun böyle olmadığı çok açık bir şekilde görülüyor. C şıkkına bakarsak küçük çarpan ondalık gösterimi devirlidir. Yani 1 bölü 3'ten bahsediyor. 1 bölü 3'ü gerçekten de 1'i 3'e bölmeye devam edersek sürekli aynı sayılar gelecek. Buraya 0 yapıyorum. Buraya 0 atıyorum. 3 kere 3 9. 1 böyle sürekli yanına 0 atıp 10, 3, 3, 3 diye gidecek. Devirli olduğunu görüyoruz. O yüzden cevap C'dir. 13. soruya bakarsak. Kolay bir soruydu. Çok adımlı işlemler, rasyonel ifadeler. İlk önce parantez için yapmamız lazım. Daha sonra üslü ifadeyi zaten göreceğiz burada. Önce içini düzenliyorum. Çıkartma işlemi var. Ya kolay olarak 2 kere 1 2. 2'den 1 çıkartırız. 1 bölü 2 deriz ya da payda eşitleme yoluna gideriz. Burada böyle yapalım. 1 bölü 2 buradan geliyor. 3 kere 1 3. 3'ten 1 çıktı 2 bölü 3. 4 kere 1 4. 4'ten 1 çıktı 3 bölü 4 de buradan geliyor. Dikkat edersek bunlar çarpma işlemindeler. Bu durumda sadeleştirme yapabiliyoruz. 2'ler ve 3'ler sadeleşiyor ve en son sadece 1 bölü 4 kalıyor. 1 bölü 4'ün küpünü almayı unutmuyoruz. Küpü demek 3 kere çarpmak demek. 1 kere 1 1, 1 kere daha 1, 1 yapıyor. 4'ün küpü de 64 olduğu için cevap 1 bölü 64'tür. 14. soruda yine çok adımlı işlemler vermiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Dikkat edersek öncelikle parantez içi ve üslü ifadelerin yapılması gerektiğini söylemiş zaten. Parantez için düzenlememiz lazım. Burası 5 kere 2 10, 10'dan 7 çıktı 3 bölü 5 ve üslü ifadeyi de açarsak 9 bölü 25 geliyor. Birincisi doğru o yüzden. İkinciye gelirsek çarpma ve bölme yapmamız gerekiyor diyor. Burada da bölme var, burada da bölme var dikkat edersek. Hangisi daha öncelikli dersek soldaki taraftaki olan ilk öncelikli olacak. Zaten bunu da düzenliyor. Bunu çevirirsek 5 bölü 3. Bunu da bölmede ters çevirip çarptığımız için 25 bölü 9 haline geliyor. İkinci adım da doğru. Daha sonra ilk çarpma olduğu için çarpma işlemini yapmış. Üçüncü adımda bu da doğru. En son toplama işlemini yaptığı için dördüncü adımda doğru. Hata yapılmamıştır diyebiliriz. 15. soruya bakıyoruz. Mağaza sahibi Furkan Bey kazandığı 10.000 TL paranın 1 bölü 25'ini faturaya. Önce fatura ve vergileri. Önce bir bunu bulalım. 10.000'in 1 bölü 25'ini bulmamız gerekiyor. Daha sonra 1 bölü 5'in ise diğer harcamalara ayırıyor. Buna göre geriye kalan parası ne kadardır diye sormuş. 10.000 liranın 1 bölü 5'ini bulalım.
Ya da zaten hani kalanın demediği için aslında 1 bölü 25 ile 1 bölü 5'i yani harcadığı paraları toplayıp daha en son çıkartmak daha mantıklı. Çünkü kalan diye söylememiş bize. Kalanın 1 bölü 5'ini demiyor dikkat edersek. Toplarsam 1 bölü 25 ile 1 bölü 5'i paydalara eşitliyorum. 5 kere 1 5, 5 1 daha 6 bölü 25. Şimdi 10.000 liranın 6 bölü 25'ini bulursam 2400 lira yapar. Geriye kalan parayı şimdi bulurum. 10.000'den 2400'ü çıkartırız. 7600 lirası kalmış olur. 16. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki bir teknoloji mağazasında satılan klavye mouse'un fiyatları verilmiştir diyor. Gonca yukarıda verilen klavye mouse'dan birer tane alıyor. Mouse için ödediği para klavye için ödediği paradan 3x artı 3 TL daha azdır diye söylemiş. Buna göre ikisine toplam ne kadar ödemiştir diye soruyor. Daha azdır dediğine göre çıkartma işlemi yapmam lazım. 4x artı 7 parantezde yapalım. Eksiği sonra içeri dağıtırız. 3x artı 3. Eksi içeri dağıtırsam buraya karışmıyorum. 4x artı 7. Eksi 3x eksi 3. 4x'ten 3x çıkartırsak x. 7'den 3 çıktı 4. Benzer terimleri kendi aralarında toplayıp çıkarabiliyorum. Demek ki mouse'un fiyatı x artı 4'müş. Bu iki ürün için ne kadar ödemiştir diyor. O zaman artık klavye ile toplayabilirim. 4x artı 7 artı x artı 4'ten 4x x daha 5x 7 4 daha 11 5x artı 11'dir cevap. 17. soruya geliyoruz. Aşağıdaki şemada cebirsel ifadelerle ilgili bir çıkarma işlemi verilmiştir diyor. Buna göre sonucunu sormuş. Direkt 7e'den 3e artı 4'ü çıkartmamız gerekiyor. Eksi içeri dağıtmayı unutmuyoruz. Eksi 3e eksi 4 oluyor. 7e'den 3e çıkarsa 4e. Burada eksi 4 direkt kalıyor. Çünkü bunun çıkarabileceğim bir şey yok. Eksi 4 4e eksi 4 olarak buluruz cevabı. Yine bir örüntü sorusu. Burada dikkat etmemiz gereken şey birinci adımdaki eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunun u eksi 5 birim olduğu biliniyor. Buna göre dördüncü adımda çizilen tüm şeklin çevresini sormuş bize. Dikkat edersek sürekli üstten ve alttan bir şeyler eklenerek ilerliyor. Dördüncü adımda şeklimiz bu olacak. Çevresini saydığımızda çevre dediği için çevrelerini teker teker sayarsak 15 tane oluyor. Her birinin u eksi 5 olduğunu biliyoruz. O zaman çarpmamız gerekiyor. 15 çarpı u eksi 5. İçeri dağıtıyorum. 15 u eksi 15 çarpı 5'ten 75. O yüzden cevap D oluyor. 19. soruya geliyoruz. Yarıçapı R santim olan çemberin çevresinin 2 pi r olduğunu bilgi olarak vermiş bize. Aşağıdaki çember şeklindeki bir paket lastiği verilmiştir. Bu lastikli çemberin yarıçapı y artı 3'müş ve O merkezliymiş. Sonra diyor ki şekil 1'deki çember yarıçapı y artı 1 santim arttırılacak şekilde esnetilmiş. Y artı 1 arttırırsak eğer yarıçapını y artı 3 ile y artı 1'i toplamamız gerekiyor. Y, y daha 2y, 3 1 daha 4. Demek ki yarıçap artık 2y artı 4 diyebiliriz.
Buna göre hangisi doğrudur diye söylemiş. Çemberin yarıçapı y artı 4 diyor. Y artı 4 olmadığını görüyoruz. Cevap yanlış. Çemberin çevresi 6y artı 12'dir. Çemberin çevresini nasıl buluyorduk? 2 pi r olduğunu söylüyor. 2 ve pi'yi de 3 alınız diye söylemiş burada. 2 çarpı 3 çarpı r de 2y artı 4'tü. Çarparsak 6 ile 2y artı 4'ü 12y artı 24'tür. Bu da cevap yanlış olduğunu görürüz. C şıkkına bakarsak çemberin çapı. Çap dediği şey yarıçapı 2 ile çarpmak ya da yarıçapı kendisiyle toplamayla bulunur. 2y artı 4, 2y artı 4 daha 4y artı 8 olduğunu görürüz. O yüzden cevap C'dir. Son soruya bakıyoruz. Hatice öğretmen son matematik sınavında sadece doğru yanlış, boşluk doldurma ve test soruları sormuştur diyor. Şurayı dikkatli okumamız gerekiyor. Hatice öğretmenin sorduğu soru toplam yıldız kadarmış. Bu yıldız tanenin 1 bölü 2'sinin doğru yanlış sorularıymış. Şimdi yıldızın 1 bölü 2'si yani yarısı ne demek? Yıldızın 1 bölü 2'si yıldız bölü 2 demek. Yıldız bölü 2'si doğru yanlışmış. Kalanın diyor. Kalan dediği için yıldızdan yıldız bölü 2'yi çıkartırsak yıldız bölü 2 kalır. 2 kere yıldız yıldız. Bir çıkartırsak yıldız bölü 2. Kalanın 2 bölü 3'ünü diyor. Yıldız bölü 2'nin 2 bölü 3'ü demek. Yıldız bölü 3 demek. Boşluk doldurmaymış. Daha sonra diyor kalan da diyor 14 tane de test sorusu. Yani kalan da test sorusuymuş. Kalan dikkat edersek yıldız bölü 2'den yıldız bölü 3'ü çıkartırız. Paydaları eşitlemem lazım. 3 ile 2 ile genişletiyorum. 3'ten 2 çıktı. 1 yıldız 6 yıldız bölü 6'nın 14'e eşit olduğunu söylüyor. Burada yıldızı nasıl buluyorduk? Burada bölüm durumunda olduğu için bölüm çarpım olarak gider. 14 ile 6'yı çarparsak 84 olur. Zaten bize toplam soru sayısını sorduğu için cevap direkt 84 olur.